Kardeş dudağında bir şey kalmış ha. Arkadaşlar yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkama atlayan misafircikleri gördünüz mü lan? Vallahi silah da verdi. Lan bana silah verirsen ben burayı delik deşik ederim kardeş. Geliyor herhalde. Nereye geliyorsun? Ya bak şu atmaz şunu her videoda diyorum ki küçülteceğim ama bir icraata geçiremedim.
Enemy down. Enemy.
Bu kötü oldu. Bu kötü oldu işte. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Enemy down.
Kaldırıyorum lan onu. Şaka gibi ya. Şaka gibi abi, bak bunu yapmayın lan. Adam sana bu kadar yakınken yapmayacaksın kardeşim benim. Anlatabiliyor muyum? Bu kadar adam size yakınken o adamı kaldırmaya çalışsan ne olur?
Enemy down.
Tabii ki de o adam gelir seni vurur kardeşim benim. Yapmayalım böyle şeyler. Neyse bu arada arkadaşlar şöyle bir haberim de var. Ha, canlı yayın açmam falan istiyorsunuz. Kesin bir şey yok ama belki TikTok üzerinde canlı yayın açabilirim. Oyun canlı yayın yani. TikTok bana O B S yetkisi vereceğini gibisinden bir şeyler oldu. Eğer olay gerçekleşirse TikTok'ta belki canlı yayın açabilirim. Ama dediğim gibi kesin bir şey yok arkadaşlar. Lan arabamı çalmış. Arabamı çalmış. <laughs> Arabamı çalıp aşağı niye gittin ya? Ben o benim arabam ya. Bunların sonuncusu büyük ihtimal eve inmiş. Baktı Bay Doğan var burada, hemen aşağı gideyim ondan kaçayım. Ama unuttu ki bir şey var. Bay Doğan'dan kaçış yok. Tek kaçış yolu lobiye gitmek. Bak.
Enemy.
Sıçtık. Evet. Nane yemiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bomba ister misin? Ya da istemezsin. Gel bakayım buraya. Sana küçük bir Thompson hediyem var. Hayır.
Enemy.
Lan. Ben mi kolsuzum, oyun mu bozuk çözemedim ya.
Enemy down.
Aha işaret fişeği. Vallahi işaret fişeği lan. Lan ne zamandır işaret fişeği atmıyorum lan videolarda. Allah'ım şaka mı bu ya? Ya fişeğimiz gelese kadar buralarda oynayacağız. İnşallah adamlar falan basar ya. Bak ben fişek atıyorum kimse basmıyor. Millet fişek atıyor, ben ölümüne basıyorum. Lan bot.
Enemy.
Ya yatma ya. Yatma ya. <laughs> Deli oluyorum ya.
Enemy down.
Lan o ne?
Enemy.
Bak sen şu karate tepeye çıkmış da beni vurup fişeğimi alacak ya.
Enemy down.
Sence böyle bir şeye ben izin verir miyim? Fişek bana ne olursun güzel bir şey ver kardeşim, olur mu? Bir A V M olur gibi bak. Lan bir rahat bırakın lan beni. Lan bırakın bir drop'umu alayım lan. Nerede lan bu? Oo dur. Nereye gidiyorsun?
Enemy.
Gel buraya. Öyle kolay kolay kaçamazsın benden.
Enemy down.
Aslan partisi, sana da böyle küçük bir ders olsun. Hemen gideyim şu drop'umdan A V M'mi alayım da keyfime bakayım be kardeş. Vallahi var ya, A V M sarıyor ya. Ama evet, A V M vermedi, M K verdi. Ver bakayım. Thompson'ı alalım arkadaşlar. Yakın mesafede M K kullanır, uzak mesafede de M dört kullanırız, güzel olur. Bir uzatılmış bulursam ama buna çok güzel olacak ya. M K on mermi de bir iş yapmıyor açıkçası. Lan. Dur dur abi. Şuna bakayım, ondan sonra gelin. Şuna bakayım. Vallahi uzatılmış buldum. <laughs> Vallahi uzatılmış buldum. Bitti. Bu iş buraya kadar arkadaşlar. Ben mermiyi değiştirdim ya. Senin buradan sağa çıkma ihtimalin sıfır. Şunu vurur vurur. Lan! Nereye bakıyorsun koçum benim? Asım. Asım bak, böyle şeyler yapma Asım. Al bakayım sen şu bombayı be. Bir dakika bir dakika. Yarısını saymadı.
O ہے کتھے؟
Konuşma konuşma. Ne yapıyorsunuz burada? <laughs> Çok güzel bir one man squad dağıtmayı başardık arkadaşlar. M K görüyor musun ya? Abi normalde kaç tane mermi harcamam lazım M K sayesinde. İki şarjör attım, hemen bitti hepsi ya. Abi gerçekten M K'nın yani tartışmaya bile gerek yok. Oyunda çok güçlü silah olduğunu herhalde. Bu arada arkadaşlar hala video beğenmişsiniz, şöyle aşağıdan video beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. doksan bin aboneye doğru adım adım ilerliyoruz. Beni bu yolda destekleyen herkese çok çok teşekkür ederim derken kapıları açılmış. Aman aman aman, o ne lan? Lan balkona ne kurdunuz lan siz, öyle teşkilat mısınız oğlum? Nasıl ya, nasıl ya? Bir fantezi deneyelim mi arkadaşlar? Dur dur dur. Hayır. Ya ben malım ya. Vallahi malım, yaptığım hataya bak.
Yazık kafana.
Abi gerçekten oyuna yeni başlayan bir adam bile yapmaz bu hatayı. Ben fantezi deneyeceğim derken o ne lan öyle? Sakin ol kardeşim benim. Bak. Bana söker mi öyle lan? Oo reis reis oyuncu reis oyuncu. Ama sen o Thompson'ın mermisini değiştirmeye çalışırsan bir asırda anca değiştirsin kankam he? He? Düzgün taklar koyun kardeşim. Böyle taklar koymasınız oğlum. Thompson yok muydu? Ha, Thompson Gold'daymış. Ver bakalım şu Thompson mermisini. Bana bir can basacak bir şeyler lazım. Hala bir adam daha var burada. Büyük ihtimal diğerini kaldırmaya gidecek derken şu ağrı kesiciyi bir ver bana. Şu bandajı da alayım ben. Altta kit alalım ya. Direkt kit basalım arkadaşlar. Hiç uğraşmak istemiyorum bandaja falan. elli saat bandaj sararsam bu adamlar var ya. Onlar da toparlanır ve her yeri lootlarlar. Ben aşırı şekilde zaman kaybederim. Tam üstümde geziyor ha. İnşallah atlamaz üstüme. <laughs> Bak bak. Arkamdan mı geliyor?
Enemy down.
Ha? Aa, bu taraftan geliyor. Gel bakayım. S on iki mi o? S on iki mi o diyecektim ki beşli pompalıymış ya.
Enemy down.
Adama bakar mısın ya? Yani arkadaşlar pompalara zaten kol gerekmiyor. Haberiniz olsun. Sadece ateş tuşuna basmanız rakibi vurmanız için yeterli oluyor. Haberiniz olsun. Aşırı şekilde aim desteği var bunlarda. Şu canım kitçiğimi basacağım. Abi bu cana da kit bastı demeyin arkadaşlar. Ne basacağım başka? Uğraşamam ben. Bandaj sarmakla falan. Vallahi zaman kaybı ya. Şu beş elli altı alalım. Malum sprey deneyip duruyoruz arkadaşlarım benim. Ya bu Rezon bana atma ya. Abi bu Verangari niye Rozhok'tan başka bir yere Rezon atmıyor bu oyun ya? Vallahi ben neredeyim? Rezon orada ya. <laughs> Bir git başka yere at kardeşim benim ya. Tüm oyun boyunca Rezon'u bana atıyor. Tek rakibim Rezon. <laughs> Tamam tamam, ironi arkadaşlar. Sonra bunu ciddiye alıp birini işlemeye falan çalışıyorsunuz. Olmuyor yani böyle. Evet, Turtle'lı adam yok mu? Nasıl yani? Kardeşim neredesiniz? Rica ediyorum. Lan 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 o ne? Kim geliyor? Lan.
Enemy.
Lan buna susturucu kim taktı? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu?
Enemy. Enemy down.
<laughs> Ne yapıyorsun sen? Oğlum ben de girecek diye direkt dümdüz şeye doğru, ileriye doğru bakmaya çalışacaktım. Bu arada susturucuyu nefret ediyorum ben. Ya psikolojik olarak ya da oyunun kendi şeyi bana göre eğimi bozuyor arkadaşlar susturucu. O yüzden ben susturucuları sevmiyorum. Hele ki otomatik silahlarda hayatta yani. Ana. Ne yapıyorsunuz lan orada? Ben de nerede, nerede diyorum bunlar.
Enemy. Enemy down.
Çok güzel.
Enemy.
Lan böyle lan, lan böyle lan. Sakin ol şampiyon.
Enemy down.
Yattığında seni vuramayacağım falan sanıyorsan yanılıyorsun kardeşim benim.
Enemy down.
Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi belki TikTok'ta canlı yayın açabilirim ama bilmiyorum. Yani açarsam gelir misiniz? Yorumlar kısmına da yazabilirsiniz.
Enemy. Enemy down.
Tabii ki sizin okullarınız falan da var. Kimseye gel diye bir şey de diyemem arkadaşlar. Herkesin okulu var. Okul derslerinize önem verin ha. Derslerinize önem verin. Ders falan çalışın bak. <laughs> Benim de üniversitem açıldı ama uzaktan da görebiliyoruz. Yüz yüze de görebiliyoruz. Tam bir kesin bir şey yok arkadaşlar gelip gitmeyeceğim konusunda. Hala evdeyim yani. Evde olduğum için de size her gün video pompakelemeye <laughs> devam ediyorum.
Enemy. Enemy down.
Botçuk cennetine düştük ya. Bir yatma ya. Bir yatma ya. Oo, kim geliyor?
Enemy.
Tut şöyle bir bakayım sen.
Enemy down.
Çok güzel hareket değil miydi abi? Bayılıyorum böyle hareketlere var ya. TikTok ekmek arkadaş. <laughs> Ne var kanka sende? Oh uzatılmış, sen adamın dibisin ya. Takım arkadaşın birazcık kızgın anladığım kadarıyla.
Enemy.
Lan!
Enemy down.
<laughs> Oğlum adam arabayı dışarıda sürüyordu bu arada. Fark ettiniz değil mi? Ben arabanın içine sıkmıyordum. Dışına sıkıyordum ve adamı işliyordu ve adam yanlama dışarıda arabayı sürüyordu. Böyle bug'ların hastasıyız ya. Böyle bir saçma olabilir mi? P U B G Mobile Lite'a hoş geldiniz arkadaşlar. Tabii ki klasik P U B G Mobile Lite. Umarım sende de işime yarar bir şeyler vardı kardeşim benim. Oh dipçik abi. Bana böyle işime yarayan bir şey veren bir yer bulunca. Seviyorum bu işi derken alan dışında adam mı var? Mafya ne yapıyoruz oğlum sen alan dışında? Bir dakika önce botu vuracağım.
Enemy.
Tamam.
Enemy down.
Onların alana girmesi için onlara kısa bir sürede vermiş oldum. O sırada bir tane daha kill çektim. Şimdi sıra sizde kardeşlerim benim. Oy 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 ezerim. E vallahi ezerim. Ezemedim ezemedim ezemedim. Dur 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 dur. Ay sakın sakın sakın. Bundan bahsediyorum ama ben ne iyi bir şoförüm be. Ya kan çıkmadı.
Enemy.
Allah'ım yarabbim. Çok güzel.
Enemy down.
Vallahi çok güzel. Çok güzel yerde. Oo, reis oyuncu. Güzel bir pik savaşı bizi bekliyor gibi ama niye ona mermi işlemedi o konuda bir fikrim yok. Helal lan.
Enemy.
Çok iyi sprey atıyorsun mafya ama karşındaki de Bay Doğan yani anlatabiliyor muyum?
Enemy down.
Öyle benimle pik savaşına falan girme, adam gördünüz mü? Duvarın üstüne bir sprey atıyor maşallah yani. Tüm mermiler duvara geldi anasını satayım. Bunlar alan ölür gibi herhalde. Boş verelim arkadaşlar bunları. Lan! <laughs> Ne yapayım burada bir dakika. Elinde S on iki var mı? Bunu öğrenmem gerekiyor öncelikle. S on iki var mı lan? Varsa ne olacak oğlum?
Enemy.
Varsa.
Enemy down.
Yoksa eklimsa. Ne alaka? Oğlum Allah kahretsin orayı smoklamışlar. Yani ooo reisi kal. Bu A K'li adam var ya iyi oynuyor ha. Ben size söyleyeyim. Ama abi kan çıkınca çıldırıyorum ya.
Enemy.
Neyse sakin sakin bandaj saracağım arkadaşlar. Kitlerimi boşa harcayamam. Bu saatten sonra kesinlikle harcamam zaten. Şu arabayı smoklayacağım yoksa o arabayı alamam. O A K'li adam bizi buradan çıkarttırmaz yoksa arabaya binersek. Kanka ben seni bitirmemekte hata mı yaptım? Onu mu demek istiyorsun bana?
Ona ne vurun? Ne yaptın lan bu araba? Bekle. <laughs> Başka yere gideceğiz abi. Buradan sana çıkarmaz. Şu arabayı alalım da böyle anlayacağız arkadaş. Adamlara baksana. Arabamı bile patlattılar. Adamlar bin I Q oynuyor ama kim daha bin I Q sizce? Onlar bin I Q'su, bizde iki bin I Q kardeşim. O ananı avradını. Ezzat. Ezzat benim vurduğum adamları niye sen vuruyorsun Ezzat? Niye böyle yapıyorsun Ezzat? Al işte ya. Ali Raza. Lan alan dışında ne yapıyorsunuz? Beyler alana girin de öyle görüşeyim sizinle be. Hadi bakayım. Gitme bir yere, gitme bir yere. Kal benimle. Oğlum benden kaçabileceğine inanıyor musun gerçekten? Nereye kadar kaçacaksın ya? Ya durmuş. Hop ne var acaba? Yo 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 roket olmaz kardeşim benim. Roket olmaz. Hanimiş benim karşım? <laughs> Hanimiş bomba isteyen arkadaşım? Sen miymişsin? Lan dur dur.
Enemy down.
Ama benim bombam daha önce patladı kardeş. Arkadaşlar bence güzel bir One Man Squad maçıydı. Umarım izlerken siz de keyif almışsınız. Ben açıkçası oynarken güzel keyif aldım. Bu tarzda videonun devam için aşağıya videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmazsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Seviyorum sizleri. Aga.